Herkese selam. Bugün Ağva'dayız. Göksu Nehri'nin kıyısında çok güzel bir butik otele geldik. Park Mandalin'deyiz. Şimdi içeriye girelim. Biraz detayları görelim. Odaları görelim. Nehir kenarını görelim. 10 odalı bir otel burası. Doğanın içinde, böyle bir bahçenin içinde çeşitli bitkiler, ağaçlar, huzur, mis gibi koku ve bütün alanı yayılmış farklı tipte odalar mevcut burada. Burası bir aile işletmesi. Yanımızda da sahibi Nuriye Hanım var.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Rahat gelebildiniz mi?
Çok rahat geldik.
Evet.
Zaten İstanbul'da 2 saatte buradasınız.
2 saat, evet.
Yolculukta çok güzel manzaralar.
Manzara.
Kaç senelik bir otel?
Biz 16 senedir buradayız.
Evet.
2006 senesinin sonlarına doğru açtık.
Hı hı.
Aldığımız zaman burası evdi.
Hı hı.
Tadilatla ancak bu hale getirebildik.
Evet.
Çünkü inşaat izinleriyle ilgili bir takım kısıtlamalar vardı.
Bu eşyalar hep antika herhalde.
Yani şu çok antika değil ama şimdi göstereceğim o parçaları. Biraz farklılık yaratmak için yaşanılmış bir yer olsun istedim.
Hı hı. Evet.
Onun için de aile eşyalarını alıp buraya getirdim.
Ruhu var hakikaten. Evet.
Neredeyse İstanbul'daki evi boşalttım diyebilirim.
<laughs> Burası iç kısım, restoran kısmı, şöminemiz var.
Evet, burada. Evet, burada evinizin salonundaymış gibi bir yemek yiyorsunuz.
Evet.
Yani öyle tipik bir otel restoranı gibi hissetmeyin kendinizi diye böyle hazırladık.
Hı hı.
Burada işte bir oturma grubumuz var. Esas oturmayı ya da keyif alanı olarak kış bahçemiz var ileride, onu da gösteririm.
Tamam.
Orada da bir rustik bir sobamız var.
Ay, mandalina ağaçlarını gördüm.
Açarken, ilk hazırlarken ismini ne koyalım diye epeyce düşündük.
Şunun güzelliğine bak.
Sonra bu mandalina fidanlarını dikip risk alınca olur mu olmaz mı, tutar mı bu mandalinalar burada diye biraz bekledik.
Şu bahçemiz de var. Hı hı.
Tuttuğunu görünce de otelin adını Park Mandalin yaptık.
Evet.
Bir ıhlamur ağacımız var. Mis gibi kokar Mayıs-Haziran aylarında.
Hı hı. Evet.
Toplarız, kuruturuz. Sonra servis yaparız.
Kış bahçesi. Rustik sobasıyla keyifli, mükemmel bir yer.
Sonra işte bu halılar eski.
Hı hı.
Sandıklar öyle. Çeyiz sandıkları.
Evet.
<laughs> Burada da yine böyle 50, 60, 70, 100 senelik kitaplar var.
Wow. O da kahvaltı şeklinde herhalde hizmet veriyorsunuz.
Oda kahvaltı şeklinde çalışıyoruz.
Ama restoran da var.
Restoranımız alakart restoran, yani fix menü uygulamıyoruz.
Hı hı.
Arzu eden misafirler burada yemek alıyor. İsteyen dışarıya çıkıyor. Fix menü yapmadık çünkü insanları buraya hapsetmek istemedik.
Hı hı. Evet.
Gelmişken biraz doğayı gezsinler, dışarıda dolaşsınlar diye.
Bakın şurada odalar var.
Evet, orada odalar var. Burada bir köşe şömineli oda var. Keyifli bir odadır.
Hı hı.
Evet, iki taraflı dereyi görür.
Hı hı. Çayımızı kahvemizi içmek için.
Böyle.
Şöyle bir ateş yakılıyor herhalde şurada.
Burada evet akşamları ateş yanıyor. Eğer lodos ve Poyraz fırtınası yoksa.
Nehire giriliyor mu?
Eskiden giriyorlardı.
Hı hı.
Şimdi girmiyor kimse. Bu derenin renginden dolayı birazcık endişe ediyorlar. Aslında suyu temiz.
Hı hı.
Ama tekne trafiği var.
Bu tekne bize ait.
Bize ait gezdirebiliyoruz.
Gezdirebiliyorsunuz. Süper.
O da yine havayla alakalı gezdirebiliyoruz ama çoğunlukla da kooperatiften tekne çağırıyoruz.
Hı hı. Ha.
Her tarafta mandalinalar var. Şurada bir tane erik ağacım var.
Hı hı. Ay gerçekten ne güzel, bunları ne zaman kopartıp yeriz?
Bunlar işte Kasım sonu Aralık başı gönderirim size.
<laughs> Sağ olun, teşekkür ederim.
Burada da bir turunç var.
Aa evet.
Kocaman oldu. Turunçtan reçel yapıyoruz portakalla karıştırıp.
Hı hı. Kahvaltıya şimdi geçeceğiz. Ondan sonra odaları göreceğiz. Evet, kahvaltı masamız kuruldu.
Evet, biraz bekliyoruz.
Yumurtalarımızı bekliyoruz. Biraz anlatalım detaylarını, güzel sunum.
Tamam, burada reçelleri kendimiz yapıyoruz.
Sunumların güzelliğine bakın.
Evet, bu havuç reçeli, bu kabak reçeli ama sebze kabak.
Hı hı.
Öbürkü de artık mevsimi geldi, yavaş yavaş portakal reçeli.
Oh, peynirlerimizi nereden alıyoruz?
Onları yapıyor. Peynirlerimiz ezine peyniri kullanıyoruz.
Hı hı.
Bir de çiftlik peynirleri var burada.
Hı
Tabii daha yumuşak, daha az yağlı peynirler ama ezine peynirini de kullanıyoruz.
hı. Şu patatesin görüntüsü beni benden aldı. Bir bakayım şu tadına, tam anne patatesi.
Patatesi, hazır patates kullanmıyoruz.
Hı hı. Oo, süper.
Ev tipi, anne tipi kızartmamız.
Hı hı.
Zeytinler Ayvalık, Küçükkuyu, zeytinyağı o şekilde.
Evet.
Domates, salatalıklar mecburen <laughs> pazardan alınıyor.
Mis gibi görünüyor yalnız.
Evet. Acukayı kendimiz yapıyoruz.
Hı hı.
Birazdan sıcaklar gelecek, hamur işleri, onları burada yapıyoruz.
Hı hı.
Şimdi bugün bir böreğimiz var. Böreği her gün değiştiriyoruz.
Hı hı. Şöyle biz alalım onları.
Yine evet, pişimiz çok seviliyor.
<laughs> Evet, burada neler görüyorum? Pişiler. Evet. Yanında Afyon usulü.
Haşhaşlı böreğimiz hafta sonunun klasiğidir bu. Evet, Afyon usulü.
Hı hı.
Bir tarafımız Afyonlu çünkü.
Öyle mi? Ben Afyon'u çok severim.
Yani <laughs> tamam.
Gastronomi festivalindeydim daha yeni. Şunu şu tabağıma alacağım.
Kaymak yine Kandıra'dan geliyor.
Evet.
Tereyağımız da Kandıra'dan geliyor.
Hı hı.
Hani rengi biraz tereyağının açık şey, margarin falan zannedilmesin.
Evet.
O bu yörenin evet tereyağı.
Özel bir tereyağı. Teşekkür ederiz.
Artık afiyet olsun diyeyim ben size. Misafir
Hı hı.
onun şişesini alıp gece gidip böyle boyayıp süsleyip ertesi <laughs> sabah bu sizin dün akşamki şişeniz diye hediye ederdim. Evet, yani burada şey böyle benim çeyizimden kalma şeyler görürsünüz.
Kokteyller de var burası. Oo, güzel kapsamlı bir barmış.
Evet evet. Dediğim bir tablodur Goblen.
Bu tabloyu siz yaptınız.
Evet.
Wow. Evet, şimdi Deluxe odaya giriş yapıyoruz. Bayağı geniş şömineli. Balkonlu. Nehir manzaralı ve kendine özel bahçesi olan bir oda.
Şöyle bir banyosu var. Farklı tipte pek çok oda gezdik. Şimdi son oda, benim konaklayacağım odayı gösteriyorum size. Yine şömineli, üst katta geniş ferah bir oda. Nehir manzarası iki taraflı. Doğa içinde çok güzel, çok keyifli, çok huzurlu bir otel. Buraya gelmenizi şiddetle öneririm. Yıkılink.